Hepinize merhaba bebişlerim. Ee, neden buradasınız? Neden elinde valiz var veya neden böyle toparlandınız derseniz hemen açıklıyorum. Ben tatile gidiyorum. Evet. Otelin adını verelim mi? Bence verelim. Turizm Otel. E yani internetten baktım, gerçekten çok güzel bir otelmiş. O yüzden oraya gideceğiz. İnternetten dedim yani, arkadaşımın telefonundan baktım. Aynen. <laughs> Bu arada telefon almaya gideceğiz. İlk önce arkadaşımın yanına anaokuluna geldim. Aa, bu ses de ne ya? Aa kanka, ne haber? İyiyim kanka, senden ne haber? Ne oldu, nereye ya? Kanka e, turizm otele gidiyoruz. Aa, bak bir şey ister misin? Bak burada var bir sürü. Yok kankacığım, çok teşekkür ederim. Ben hemen çıkacağım. Dur dur. Al bak. Bunu giy orada. Teşekkür ederim. Şöyle koyayım. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Kanka gel. Bak bunları almadan gitme hiçbir yere kanka al. Kanka çocuklar nerede? Kanka onlar uyuyor. Ya kanka bana ıslak mendil gerekmiyor ya. Emin misin kankacığım? Eminim eminim. E tamam o zaman gel. Kanka nereye ya nereye? Bir yere değil, bana istediğim bir şey var mı diye soracaktım. Kanka çok teşekkür ederim. <laughs> Bari bir bardak süt al. Kanka tamam tamam aferin tamam. Su istiyorsun o zaman sen. Evet, bir bardak su olur tabii. Ah. Çok teşekkür ederim kankacığım. Bay bay. Bay bay. Gitar ister misin? Kankacığım hayır. Tamam bay bay. Bay bay. Bay bay. Chloe'cim kendine iyi bak. Chloe. Chloe. Ne, neydi kız senin adın? Chloe. Ay. Aa, çamura battım. Çamura batıyorum kızlar. Bir şey olmaz. Hadi gidelim biz. Bu arada telefon almaya gideceğiz şimdi. Aynen. Gidelim. Evet geldik, şimdi telefon alacağız. Birkaç parça da kıyafet alacağız yukarıdan. Şimdi kanka gelsene. Geliyorum geliyorum. Gel. Kanka gözlüğün çıktı. Ay biliyorum. Yürüyün gelin gelin gelin. Evet ilk önce ben alıyorum telefonumu. Her zaman gibi bu telefon. Yani. Beni görebiliyor musunuz? Evet görebiliyorsunuz. Ay parasını ödemeden aldım. <laughs> Çok değişik bir insanım. Kanka siz de seçin. Tamam seçin. Ee, ben şunu istiyorum. Yok yok bunu istemiyorum. Bu. Evet evet bunu istiyorum. Ben de alayım. Ben de bunu istiyorum. Biz hemen ödeyip gelelim o zaman. Evet. Evet evet. Evet şimdi yukarıdan. Ay kanka telefon. Ay, ölüyordu. Kanka cüzdanı şuradan alsana. Aldım. Şunu da koyalım içine cüzdanımızı. Evet hadi yukarı çıkalım şimdi. Yukarıdan da birkaç parça şey var. Tamam.
Evet. Geldik. Şimdi ben bavulumu falan buraya bırakacağım. Anca yani. Kanka sen al, biz almayacağız galiba. Evet tamam, siz bilirsiniz. Şöyle poşetimi aldım. Kendim alacağım kendime. Sonra şunu almak istiyorum. Şimdi takımım da var, onu almasak yani. İyi, bu sığmıyor. Neyse boş ver. Sonra bunu alayım. Bir tane de yağmurluk alayım. Bu kadar diyorum alışverişim. Şuradan şunu koyayım sana. Ben sığmıyor. Evet. Bunları buraya koydum. Poşeti şuraya bıraktım kendime. Tamam ama yine de poşet alacağım sana. Evet, tamam. Ben e, hemen şu şeyimi giyeyim. Ha, ha, hanımefendi gözümüzün önünde giyindiniz. Yani. Yok yok giyinebilirsin. Eh yani. Canım benim. Hemen şuradan tacımı da takayım. Hadi bakayım. Evet. Bunu ay, takamadım. Ben hemen takayım geleyim. Evet kızlar aldım. Çok güzel olmuşsun kanka. Teşekkür ederim Elif'im. Şimdi bunun içine bu sığmıyor tabii ki. Sığar mı? O yüzden bu şekilde koyacağım. Ne sığdı? Ben böyle koydum. Şimdi kapatayım şunu. Bu sığıyor mu Allah için? Sığıyor mu? Sığmıyor. Gıcık oldum ya. Neyse ben şunu kapatıp geleyim. Evet bunu kapattım. Bunu da şöyle kadına verelim. Kanka bunu ben takarım. Kanka deli misin? Yani ne yapacağım bunu da bilmiyorum da elimde de taşıyamam yani. Kanka al sen taşı. Niye taşıyayım ya? Ben de takarım. Kanka saçma. O zaman bunu bana ver böyle. Evet şimdi başka alınacak bir şey var. Ay pardon, çok yanlış bölümlere girdim. Neyse biz şimdi artık gidelim. Aynen artık turizm otele gidelim. E, otelde görüşürüz o zaman. Görüşürüz. <clears throat> Evet şimdi geldik. Valizlerimizi buraya koymuşuz. Bu arada benim valizim yoktu, daha yeni geldi. <gasps> Oh, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben hemen şu valizlerimizi şuraya koyayım ve rezervasyonunuzu alayım. Çok hızlı oldu. Evet. Ya kanka. Ee, hoş geldiniz. İsimler neydi? Ben Chloe. Ay Chloe diyorum. Pardon. <clears throat> İsim neydi? Clara. Esma. Suada. Tamam. E, sizinki evet üç numara. Buyurun. Teşekkürler. E, valizlerimizi alabiliyor muyuz? E yani ne yapacak valizlerimizi burada? Tamam. Kanka benimkileri taşıtarız ya. Benim bir anahtar var. Hadi gidelim bakalım. Üçüncü kat neresi? Evet. <laughs> Yok kanka çık. Kanka sıkıştım. Valizin üzerime işiyor. Ne? Valizin üstüne mi işiyor? Şaka şaka. Neyse. E, burası üçüncü numaralı mı? Hayır. Tamam. Burası neymiş kızlar? Galiba bir üst kat. İnşallah. Hadi gidelim. Oh, geldik.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Ay bismillah. Ne oluyor ya? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor babacığım? Ya bir, bir şey yapmak istememiştik. Odamız burası sanmıştık. Nasıl burasını çaldınız? Ne oldu baba? Ne oldu enişte? Ne oldu kocacığım? Ee, şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Şöyle kapatıp kaçalım. Run. Koş kanka. Aa! Ulan buraya gelin. Açın lan. Bütün sülaleyi topla gel Nurgül. Tamam kocacığım. Geldik kocacığım. Kırın kapıyı. Çong. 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 Aa! Bırakın kapıyı be. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Manyaklar kapıyı kıracaklar. Bence burası. Aynen. Aa evet evet burası. Gelin kızlar bakalım içeriye. Kapıyı kapatalım. Ay ne kadar güzel. Evet burada iki kişi. Dur bakayım üç kişi sığacağız mı diye. Üç kişi sığarsak burada yatalım. Ama ben tek yatamam ki. Ay ben tek yatamam ki. Tamam biz seninle ben burada yatarım. Sıkıntı yok yani. Tamam o zaman. Ee, yerleşelim o zaman biz. Evet bebişlerim biz yerleşelim o zaman. Tamam. Burası kimin? Kaç tane dolap var bu evde ya? Neyse kıyafetlerimizi de yapalım. Allah razı olsun. Bir tane elbise ve köpek maması getirmiş. Çok akıllısın. Tamam boş ver. Ver bakayım. Evet, ne varsa buraya koyacağım şimdi. Ana üç tanemiz, üç tanesi mi sığıyor sadece oraya? Benim bir sürü şey var ama ya. Neyse ben hemen hepsini çıkartayım. Koyayım yola. Yani yapacak başka bir şeyimiz yok. Heh, bence oldu. Kanka benim çok uykum geldi. Of tamam. Ulan burada bebek şeyleri var ya. Ay, bunu da buraya attım. Neyse. Kahve var mıymış ya? Evet var. Kankamla kahve keyfi. Kanka kahveni al gel. Kitap okuyorum. Neyse tamam geliyorum hemen. Bakalım. Ben istiyorum. Oh vallahi manzara keyfisi. Aynen manzara keyfi. Ne manzara keyfi mi yapıyor? Ben ne yapıyorum? Şunu alayım. Ben bir süt keyfi yapayım. Merhaba. Bismillah. Ne oluyor lan? E, ne oldu kankacığım ben geldim.
Sütle mi? Evet, sütle. Sütle içeceğiz ve benzerini içeceğiz. Uyumuyor muydu? Uyumuyor. Niye kanka? Sen bilirsin. Evet ben bilirim. Tamam kanka, kavga etmeyelim. İç sütünü, yat aşağı. Üf, tamam be. Evet ben yine biberonda içiyorum kahvemi. Ding dong. Aa, kapı çaldı, ben gideyim bakayım. Dur kız, kahvem burada kalsın. <laughs> Ding dong. Çatlama be. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Lan çatlama. Çık. Ne var? Merhaba. Susar mısın? Tamam tamam. Merhabalar. Merhabalar. Ee, ben ihtiyacınız var mı diye soracaktım. Hayır yok. Tamam ben gideyim. Ha bir de bir şeyler soracaktım. Sor. İhtiyacınız bir şey var mı? Yok. Tamam ben gideyim bari. Allah Allah. Ay çok pardon, bir şey daha sor artık. İhtiyacınız olan çık. Hı. Salak. Ding dong. Ya ne var ne ne? İhtiyacınız olan çık. Hı. Salak. Ya üf. Salak mı nedir Allah aşkına? Harbi mal bu ya. Ne oldu kanka, niye bağırıyorsun? Ya kanka salam ders gelmiş, ihtiyacınız var mı? İhtiyacınız var mı? İhtiyacınız var mı? Vay boş ver kanka ya. Ya doğru diyorsun. <laughs> Gelin gelin. Geliyorum Aliş. Geliyorum. Ya Fatma duy bir sen de ya. Tamam Alişim. Bakın zili başlayacağız böyle, sonra kaçacağız, tamam mı? Tamam anladık Ali. Anladık. Alişim. Ya Fatma bir duy. Tamam be. Ding dong. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aşağı kaç aşağı kaç. Of. Yine o adam mı? Of yeter ya. Gerçekten sinirlendim bu sefer. Ne? Kim çaldı kapıyı? He, anladım anladım. Asansörün için... Aa. Aa. Ne? Hadi canım. Kapıyı kim çaldı? Rüzgar çalamaz ya. Neyse gireyim içeri. <sighs> Neyse çocuk yapmıştı. Bir şey olmaz çocuk. Ne oldu kanka? Ya çocuk yapmıştır ya. Bir dakika şey olmuş. Ha tamam.
<laughs> Şimdi bakın siz çok yavaş yavaş gidiyorsunuz. Ben başım kaçayım, tamam mı? Tamam Alişim. O benim Alişim. Hı. Oy. Mal mısın sen ya? Tamam tamam susun. Ding dong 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 ding dong. Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, yeter ama. Yürüyün kızlar. Yürüyoruz kanka. Kanka seni şu an ciddiye asla alamıyorum. Tamam, bir şey olmaz. Ya hak. Bum. Ne oluyor lan? Al sizi yakaladım işte. Al. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ee, e, biz senden tuz... Tuz değil mi? Aliş tuz. Tuz istemeye geldik. Tuz mu? Tuz ne alaka? Aşağıda kantin var ya. Sizi gidi çocuklar. Çocukmuş ya, sıkıntı yok. Bizi vuracak şimdi diye çok korktuk abla. Korkmana gerek yok bebişim, ben çocukları vurmam. Hemen biz gidelim o zaman. Ajda sıçıyorduk. Sus. Evet Alişim, sıçıyorduk Ajda. Neyse boş verin kızlar. Aynen. Gel. Kahveleri bizi satan. Bunlar kim ya? <gasps> Yakalandık. Eyvah kızım kaç. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. E e e e e eve a aha az önce hırsız girdi. Evet. Ne sıkıntı yok. Bir şey çalmamış en azından. Aynen. Neyse. Gelin oturalım. Ya burada oturalım ya. Ha. <laughs> Ya. Neyse. Ning nong. Şu kapı bir susmaz Allah'ım. Bir susmaz. Bir susmaz. Kim o? Aa, merhabalar. Merhabalar. Bu kargılar size. Aa, neden? Bilmiyorum. Otelimiz öyle uygun gördü. Teşekkür ederim. Para ödemem gerekiyor mu? Tabii ki de hayır. Bu bize size bir hediyemizdir. Teşekkürler. Karıya bak, hemen kapattı suratımıza yüzü. Ne? Suratıma yüzü mü? Yüzüme kapıyı çarptı, tövbe tövbe. Aa, bu da ne ya? Neyse. İçeride bakayım. Kızlara ve bana geldi herhalde. Kızlar. Aa, kanka ne? Kanka bilmiyorum. Birisi getirdi yani, hediyeymiş. Hadi gelin açalım. Tamam.
O zaman ben ee, bunları... Dur. Bir oyun buldum. Ben bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum. Hayır, onu ben istiyorum. Ama ben istiyorum. Hayır, ben istiyorum. Kızlar durun, zaten bir oyun buldum. Size söylemiştim. Verin bana. Şimdi ben ikinizinkin e, biri seninkini, yani birinizinki saklayacağım. Bulmaya çalışacaksınız. Biriniz bende kalacak. Şimdi. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik kirlendik. O piti piti. Sen çıktın. Şimdi sen dışarı. Kanka ama yok öyle bir şey. Tamam ya. Bir kedi varmış. Ona kadar sayarmış. Sıfırını atmış. Ay yanlış söyledim. Bir kedi varmış. Sıfırını. Bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış. On kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen çıkıyorsun yine. Üf ya, çanta bak. Neyse dışarı çıkıyorum en azından. Şurada durayım. Şimdi nereye saklayabiliriz bunu? Sıkıntı o. Dur, iki tanesini şuraya koyacağız. Bir tanesini saklayacağız. Nereye saklayabiliriz? Nereye saklayabiliriz? Bunun içine saklasam? Yok. Görünür. Aynen aynen. Bak. Bunun içine sakla. Kanka oha, o kadar da değil ya. Aynen. Olmaz oraya da. Nereye saklayabiliriz ki başka? Ne bileyim kanka. Çiçeklerin arkası bence. Oradan görür kanka, oha sen de o kadar da değil yani. Doğru diyorsun. Nereye saklasak, nereye saklasak? Nereye nereye? Heh, buraya saklayalım. Yok, burada olmaz. Dolabın arkasına, dolabın arkasına saklayalım. Aynen doğru diyorsun. Saklayalım. Hı, gözükmüyor bence. Aynen. Gel kanka. Geliyorum. İlk önce hemen bavullardan başlıyorum. Hiçbir şey yok. O zaman bunları buraya geri koyuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle banyonun içine... Ay ıslandım. Burada da yokmuş. Dolabın arkası bence. Yok. Koltukların arkasında da mı yok? Burada da yok. Burada da yok. Buldum buldum. Kesinlikle buraya koydunuz. Hayır, burada yok. Şöyle geçeyim. Çiçek arkası. Burada da yok. Pes mi ediyorsun? Ee, evet. Maalesef dolabın arkasındaydı. Ne? Nasıl? Ay. Evet. O zaman e, Esma seçiyor. Tamam. Tamam o zaman. Ben bunu istiyorum. Uf, bana da bu kaldı. Ben de bunu. O zaman aynı anda açalım. bir, iki, üç. Oha, bunlar ne?
Bilmiyorum ama çok güzel şeyler gelmiş. Ya köpüş. Kanka. E bunun üstünde Queen, ay Queen derim ya. Clara'nın diyor. E bunun üstünde de. Kanka buna da Clara diyor. Oha ne oluyor ya? Kanka bana mı geldi bunların hepsi? Ne bileyim kanka. Iı. Ya yok öyle bir şey. Ya köpek de çok tatlıymış. Aynı vanilyaya benziyor. Aynen. Kanka çiçeğin üstünde bir not var, okusana. Evet evet var. Bunlar sana abla, hayranınım Hayri Özcan. Ne? <laughs> Kanka şuna bakar mısın? Ve bana köpek almış, en pahalı parfüm, çiçek miçek. Senin adını Anilya koyalım. Anilya. Öbürünün köpeğimizin adını da Vanilya. Ya çok tatlı. Bence çok iyi. Evet. <laughs> Akşam oldu. Perdeler her yer kapanıyor. Du. Ne oluyor ya? Bu. Bu. Işıklar sönüyor. Bu. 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 Işıklar sönüyor. Bu. Işıklar sönüyor. Bu. Işıklar sönüyor. Bu. Perdeler kapanıyor. Bu. Tövbe estağfurullah, kapkaranlık oldu. Onun biz de farkındayız kanka. Kanka telefonu çalıyor. Aa. Bu ya, bu ne kim? Bu kim ya? Alo. Abla hediyemi aldın mı? Ee, Hayri Özcan mısın sen? Evet abla, ben Hayri Özcan. Aşkım çok teşekkür ederim bunlar için. Teşekkürler abla. Sana gönderdiğim köpeği, parfümü ve çiçeği beğendin mi? Evet beğendim bebeğim. Tamam ben kapatıyorum. Annem geliyor abla. Tamam bebişim, bay bay. Ay annesinden gizli aramış beni. Neyse biz yatalım artık. Aynen. Aa, bismillah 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 bismillah. Bismillah. Tut tut nut tut Işıklar açılıyor, perdeler açılıyor. Işıklar açılıyor, perdeler de açılıyor. Bu, bu, bu. Sabah oldu, kalk lan. Sabah oldu, kalk lan. <sighs> Evet bebişlerim, videoyu burada bitiriyorum. Yarın veya bugün falan işte yine bu videonun devamı gelecek. Bay bay.